Merhaba, ben Doktor Mehmet Ulusal. Ee, Genel cerrah uzmanı olarak Antalya'da çalışıyorum. Ee, Dört ana konuda özellikle çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi kıl dönmesi, diğeri basur, makat çatlağı, üçüncüsü e, hemen, e, göbek ve kasın, kasık fıtığı şeklinde. E, bunların içerisinde bugün size bahsedeceğim konu e, hemoroid e, olacak. Hemoroid e, şu anda bizi izleyen hastalarımızın yüzde yirmisinde görülen çok yaygın bir hastalık. Halk arasında basur olarak da biliniyor. E, burada e, damar, makat çevresindeki damarların çoğalması, doku fazlalığı şeklinde büyümesiyle oluşuyor. Dört, içte ve dışta olmak üzere iki şekli vardır. Dıştakilere pıhtı yapmadıkça müdahale edilmez. İçtekilerin dört evresi vardır. Bunlardan birinci, ikinci, üçüncü evreler ameliyatsız yöntemlerle tedavi edilebilir. Dördüncü evrede ameliyat ya da e, stapler tekniği gerekebilir. Ya da birinci, ikinci, üçüncü yöntemlerde kullandığımız ameliyatsız yöntemlerin küçük bir parça çıkarılmasıyla doku fazlalığına tedavisi yapılabilir. E, tedavide hangi yöntemler kullanılır? Birinci, ikinci, üçüncü evrede e, lastik bantla bağlama, iğne ile kurutma, lazerle yakma, koterle, elektrokoterle, bipolar koterle yakma ve e, e, bağlama, kök bağlaması, hemoroidopeksi dediğimiz bağlama. Bunlar ameliyatsız yöntemler. Ameliyatlı yöntemi biliyorsunuz zaten. E, kesip çıkarma şeklinde. E, hastanın uygun olan uygun olan hasta için bu yöntemlerden bir tanesi tercih edilebilir. Bu yöntemleri daha çok geniş anlamak ve algılamak için size tavsiyem ilgilenebileceğiniz ve bakabileceğiniz yön, e, internet sitem, kendime ait sitem w w w nokta antalya hemoroid nokta com. Tekrar söylüyorum, w w w nokta antalya hemoroid nokta com. Bu konuyla ilgili ameliyat, özellikle ameliyatsız basur e, tedavileriyle ilgili bilgi almak ve video izlemek isterseniz de YouTube'da mehmet ulusal nokta com kanalını izleyebilirsiniz. Teşekkürler.